Matematik İstasyonu YouTube kanalından herkese merhaba. Ben Yakup Hoca. Bu videomuzda üçgenlerle ilgili daha önce L G S'de çıkmış bazı soruları çözeceğiz. İlk soruya geçelim. Dik üçgenlerde doksan derecelik açının karşısındaki kenara hipotenüs denir. Bir dik üçgende dik kenarlarının uzunluklarının kareleri toplamı hipotenüsün uzunluğunun karesine eşittir. Geometri tahtası bir zeminin üzerine eşit aralıklarla yerleştirilmiş çivilerden oluşur. Şekil birdeki geometri tahtasında oluşturulan karenin alanı dört x kare artı sekiz x artı dört birim karedir. Bu geometri tahtasında şekil ikideki gibi oluşturulan üçgenin çevre uzunluğu x cinsinden kaç birimdir diye sormuş bize. Şimdi önce şekil birdeki kareden başlayalım. Şimdi bu karenin alanının bize dört x kare artı sekiz x artı dört olduğunu söylemiş ve kare olduğu görülüyor. O zaman bir kenarın uzunluğunu bulabiliriz. Dolayısıyla oradan her bir birim karenin uzunluğunu bulabilme şansı elde edeceğiz. Şimdi şu karenin e, alanını biliyoruz. Her bir kenarın uzunluğunu bulmaya çalışacağız. Onu da şöyle buluruz. İlki iki x'in karesidir. Şu da iki, ikinin karesidir. Demek ki buradan e, neye varabiliriz? iki x artı ikinin karesidir diyebiliriz. Tamam, o zaman her bir kenarının iki x artı iki olduğunu söyleyebiliriz. Tamam, o zaman iki tane küçük birim karelerimize bakarsak iki tanesinin uzunluğu iki x artı iki ise demek ki bir tanesinin uzunluğunu bulabiliriz. ikiye bölerek bulabiliriz. O da şöyle. iki x artı ikiyi ikiye bölersek buradan x artı bir çıkar. Demek ki her bir tanesinin uzunluğu birim, yani her bir birim karenin bir kenarının uzunluğu x artı birdir diyebiliriz. Tamam. Şimdi şuraya bakacağız. Şimdi biz şu uzunluklara eğer x artı bir dersek şimdi şöyle yaparız. X artı bir, x artı bir, x artı bir. Dolayısıyla şurası üç x artı üç olur. Şurası da dört x artı dört olur. Ve oradan Pisagor'dan burayı bulmaya çalışacağız. O da biraz zor olur. Ee, o yüzden şimdilik her bir uzunluğa x artı bir değil de bir diyeceğiz. bir diyeceğiz ve en sonda bulduğumuz çevreyi x artı bir ile çarparsak sonuca ulaşmış oluruz. O yüzden şimdilik biz buraya bir diyelim. bir varsayalım. Bakalım ne oluyor. bir, bir, bir. Toplam şurası üç oluyor.
Şurasına da bir dersek şurası da dört oluyor. Şurasını bulmaya çalışacağız. Bir kere şurası doksan derece. Tamam. Şimdi üçün karesi Pisagor'dan gideceğiz. Şuraya eğer A desek, A dersek hipotenüse üçün karesi artı dördün karesi eşittir A'nın karesi. Hipotenüs formülünden, yani Pisagor teoreminden. Şimdi A'yı bulmaya çalışacağız. Şurası dokuz. Şurası on altı. Şurası da A kare olur. A kare neye eşit olmuş olur? yirmi beşe. Peki her tarafın her tarafı karekök içine alırsak şu kareden kurtulmuş oluruz. Bu da beşin karesidir. Yani beş diye çıkar. Demek ki A dediğimiz şey beş çıktı. Bu hipotenüs dediğimiz şey beşe eşit olduğunu gördük. Tamam, o zaman çevresinin uzunluğunu şimdi bulabiliriz. üç artı dört artı beş. Bu bizim üçgenimizin çevresinin uzunluğu. Nedir? Bu da on ikidir. on ikiye eşittir. Tamam, şimdi her bir e, birim karenin bir kenarının uzunluğuna biz bir demiştik. Şimdi x artı bir olduğunu varsayacağız. Yani çünkü zaten en başta öyleydi. Biz aslında bir olduğunu varsaymıştık. En başta x artı birdi. bir olduğunu, olduğunu varsaydığımızda kenarını, yani kenarlarının uzunluklarını toplamını on iki bulduk. Şimdi de x artı bir ile çarpacağız bunu. X artı bir ile on ikiyi çarpacağız. Bakalım ne çıkacak. Çarptığımızda dağılma üzerinden önce bu sonra bu. Aslında yanlış yere yazdık. Önemli değil. on iki x artı on iki olduğunu görürüz. Bu da A şıkkında mevcut. Cevabımız A şıkkı. Dik üçgenlerde doksan derecelik açının karşısındaki kenara hipotenüs denir. Bir dik üçgende dik kenarlarının uzunluklarının kareleri toplamı hipotenüsün uzunluğunun karesine eşittir. Burada göstermiş bize formülü. Şimdi kenarlarının uzunlukları x santimetre ve üç x santimetre olan dikdörtgen şeklindeki karton ile bir yüzünün alanı seksen santimetre kare olan kare şeklindeki e, kağıt aşağıda verilmiştir. Bu karton ve kağıt üst üste yerleştirildiğinde ikişer köşeleri aşağıdaki gibi çakışmaktadır. Buna göre dikdörtgen şeklindeki kartonun çevresinin uzunluğu kaç santimetredir? Gerçekten de gördüğümüz gibi üst üste çakıştırılmış şekilde şurada duruyor. O zaman e, bunların köşegenleri aynı diyebiliriz. Şöyle şuradan çekersek bunların köşegenlerinin aynı olduğunu, yani uzunluğunun eşit olduğunu görebiliyoruz burada. O zaman o zaman şunun da köşegenini bir gösterelim. Şöyle. Şunu da şöyle gösterelim.
Şimdi önce şuradan başlayalım. Bu bir kare ve alanı seksen santimetre kare. Tamam, o zaman şuraya biz A dersek, şuraya da A dersek, bu A'nın karesi seksen santimetre kareymiş. O zaman A'yı bulmak için her iki tarafı karekök içine alalım ki bu gitsin. Bunu da şöyle alalım. Demek ki A kök seksene eşit. Şimdi bunu da bir kök dışına çıkarmaya çalışalım. Yani sadeleştirmeye çalışalım. Şimdi şu on altı çarpı beş diyebiliriz buna. on altı çarpı, çarpı beş de dört üzeri iki çarpı beştir. Niye iki yazdık? Yani karekökle iki birbirini götürsün de dışarı çıkabilsin diye. Tamam, şu iki şunu götürdü. dört dışarı çıkabildi ama beş içeride kaldı. A eşittir dört kök beş. Şurasının bir uzunluğu dört kök beş. dört kök beş. Tamam. Şurası da dört kök beş. Hiç durmadan şu köşegenin uzunluğunu bulmaya çalışalım. Bu sefer de Pisagor'dan ilerleyeceğiz. Birinin karesi artı diğer kenarının karesi bize hipotenüsün karesini verecek. Şimdi dört kök beşin karesi artı dört kök beşin karesi eşittir. Hipotenüse de h diyelim. H'nin karesi. Şimdi dört kök beş aslında kök seksendi. Bunu çevirmemizin bir anlamı kalmadı. Olsun. Yine de göstermiş olduk. Kök seksenin karesini aldığımızda şu iki ile şu kök birbirini götürür. seksen kalır şurada. seksen kalır. Artı şurası da seksen olur. Bu da h kareye, h'nin karesine eşit olmuş oldu. Toplam yüz altmış h kare dedik. Şimdi her iki tarafı kök içine alacağız ki h'yi bulabilelim. Yani hipotenüsü bulabilelim. Şu gider. Demek ki kök yüz altmış olmuş oldu. Kök yüz altmış da neye eşittir? on altı çarpı ona. on altı çarpı on. Yani dört üzeri iki çarpı ona. Demek ki ne diye çıkar bu da? E, dört kök on diye çıkar. Yani hipotenüsümüzün uzunluğu dört kök onmuş. Şuraya dört kök on yazalım. Tamam. Şimdi şuraya geçeceğiz. Bunu x cinsinden bir uzunluk bulacağız ve bunu birbirine eşitlemeye çalışacağız. Onu da bu tarafta gösterelim. Şimdi ilki x. X'in karesini alıyorum. İkincisi üç x. Şimdi üç x'in karesini alıyorum. Hipotenüsü de zaten bulmuştuk dört kök on. Ee, içeriye gönderirsem zaten kök yüz altmış oluyor. Direkt kök yüz altmış yazalım buraya. Kök yüz altmış. O zaman buraya kök yüz altmışın karesi diyebiliriz. Tamam, ilerleyelim. Şimdi şurası üç x'in karesi. üçün karesi dokuz oluyor. dokuz x kare oluyor. Şurası dokuz x kare. Burada dokuz tane x kare var. Burada bir tane x kare var. Toplamda on x kare olur. on x kare eşittir. Ee, şu iki ile şu kökü götürürsek yüz altmış olur.
Şimdi sadeleştirelim. ona bölelim, ona bölelim. X kare eşittir on altı oldu. X'imiz de buradan uzunluk negatif olamayacağı için pozitifini seç pozitif olanı seçeceğiz ve dört olduğuna vardık. Demek ki x'imiz dörde eşitmiş. Şurası on iki, şurası dört. Bütün her şeyi bulduk. Şimdi soru ne istiyor? Dikdörtgen şeklindeki kartonun çevresinin uzunluğunu istiyor. Dikdörtgen şu, çevresinin uzunluğunu. O zaman şurası da on iki olur, şurası da dört olur. on iki artı on iki artı dört artı dört. E, bu da otuz iki yapar ve cevabımız A şıkkı olur. Eğim, dikey uzunluğunun yatay uzunluğa oranıdır. Ya bizim bildiğimiz tabirle karşının komşuya oranıdır. Dik üçgenlerde doksan derecelik açının karşısındaki kenara hipotenüs denir. Bir dik üçgende dik kenarlarının uzunluklarının kareleri toplamı hipotenüsün uzunluğunun karesine eşittir. Bir parkın girişi için yapılan yapılacak e, kapı aşağıda modellenmiştir. Kapının yapımı için her birinin uzunluğu yüz santimetre olan altı adet demir çubuk modeldeki gibi uçuca eklenecektir. Modelde verilen dikey doğru genişliği üç yüz elli iki santimetre olan bu kapıyı iki eş parçaya bölmektedir. Modele göre birinci çubuk yere dik konumdadır ve ikinci çubuğun eğimi yüzde yetmiş beştir. Buna göre üçüncü çubuğun eğimi kaç derecedir? Şimdi soru çok uzun bir soru aslında ama çözümü oldukça kolay. Çünkü şöyle, şuranın uzunluğu üç yüz elli iki. Önce bir tanesinin, yani yarısının uzunluğunu bulmaya çalışalım. üç yüz elli ikiyi ikiye bölelim. Ne gelir buradan? yüz yetmiş altı gelir. Bunu tamamladık. Şimdi devam edelim. Şimdi ikinci çubuğun eğimi yüzde yetmiş beş diyor. yüzde yetmiş beş ne demek? Yani karşı kenar üçün katı, komşu kenar dördün katı. Toplamda işte üç bölü dört olmuş. Bunu da genişletirsek yüz olur aşağısı, yukarısı yetmiş beş olur. Yani yüzde yetmiş beş aslında üç bölü dörttür sadeleştirildiğinde. Bunu sağlayacak olan tek üçgen aslında şöyle bir üçgendir. Bir kenarı üç, bir kenarı dört, bir kenarı beş olan özel bir üçgendir. Bu üçgen sadece bunu sağlar.
Şimdi o zaman kenarlarını sadece arttıracağız biz. Yani şurası beş ise demir çubuk yüz santimetre. Biz de bunu yüz santimetre yapacağız o zaman. Nasıl yaparız? yirmi ile çarparak yaparız. yirmi çarpı beş yüz. Sadece üçgeni büyüteceğiz aslında. Şurası yüz oldu. Şu aşağısı dört çarpı yirmi seksen oldu. Yan tarafta üç çarpı yirmiden altmış oldu. Şimdi bu üçgeni buraya taşıyalım bakalım. Şöyle bir üçgen elde ettik. Şurası seksen. Yükseklik önemli değil. Şurası yüz. Şimdi biz hepsini şurasını yüz yetmiş altı bulmuştuk. seksenini bulduk. O zaman kalan, yani şuraya kalacak olan uzunluk ne olur acaba, onu bulacağız. yüz yetmiş altı idi. yüz yetmiş altıdan sekseni çıkarıyoruz ve doksan altı buluyoruz. Demek ki burasının genişliği doksan altı. Şurası yüz. Şurasını bilmiyoruz. Onu da bir tane özel üçgenden e, yola çıkarak bulacağız. Özel üçgenimiz de şu. Bundan başka özel üçgen bunu e, sağlamaz. Şurası yirmi beş, şurası yirmi dört, şurası yedi. yedi, yirmi dört, yirmi beş üçgeni. Bu yirmi beşi dört ile çarpmış, yüz bulmuş. yirmi dördü dört ile çarpmış, doksan altı bulmuş. O zaman biz de yediyi dört ile çarpacağız ve yirmi sekiz bulacağız. Demek ki burası da yirmi sekizmiş. Şunun eğimini istiyor. Eğimi de karşı bölü komşuydu. O zaman karşı bölü komşu yaparsak yirmi sekiz bölü doksan altı yapmış oluruz. Bunu da sadeleştirirsek yedi bölü yirmi dört olur. Dolayısıyla cevabımız yedi bölü yirmi dörttür. Cevap A şıkkıdır. Dik üçgenlerde doksan derecelik açının karşısındaki kenara hipotenüs denir. Bir dik üçgende dik kenarların uzunluklarının kareleri toplamı hipotenüsün uzunluğunun karesine eşittir. Kare şeklindeki sarı ve mavi kağıtlar birer köşeleri ve birer kenarları şekil birdeki gibi çakıştırılmıştır. Kağıtlar şekil birdeki konumdayken sarı kağıt sabit kalmak üzere mavi kağıt yukarı doğru iki santimetre hareket ettirildiğinde sarı kağıdın bir köşesi mavi kağıdın kenarının orta noktası ile şekil ikideki gibi çakıştırmıştır, çakışmıştır. Buna göre şekil ikide iki köşeyi birleştiren A B doğru parçasının uzunluğu kaç santimetredir? Şimdi şekil ikiye bakalım. Şurası orta nokta. Şurası mavi karenin orta noktası. O zaman biz buraya x dersek buraya da x demiş oluruz.
Demek ki mavi karenin her bir kenarının uzunluğu iki x oldu. O zaman şuraya iki x yazıyoruz. Sarı kağıdın, sarı kağıtta bir kare. Bir kenarın uzunluğu ne olmuş oldu? X artı iki olmuş oldu. Ama o zaman biz de buraya x artı iki yazıyoruz. Ve toplamının on yedi olduğunu bize söylüyor. O zaman burada iki x ile x artı ikiyi toplayacağız. Ve on yediye eşitleyip x'in ne olduğunu bulmaya çalışacağız. üç x artı ikiden üç x artı iki on yediye eşit. ikiyi diğer tarafa atalım. üç x eşittir on beş. X eşittir beş geldi buradan. Devam ediyoruz. Şimdi x'i beş bulduk. Ee, bize şu uzunluğu soruyor. Şu uzunluğu soruyor. Şimdi şurası iki x'ti. Şurası iki x, şurası iki ve A B'yi bulmaya çalışacağız aslında. Üçgenimizi şuraya çizelim. Üçgen şöyle bir şey olacak. Tabi biraz daha düzgün olması lazım. Tamam. Şimdi şu kenar iki x. Şu kenar iki. Şu kenarın ne olduğunu bulmaya çalışacağız. Ha, x'i de zaten burada beş bulduk. iki x, ikiyi beş ile çarparsak burası on. Şuraya on yazalım. Bir kenarı on, bir kenarı iki, diğer kenarı bulmaya çalışacağız. Nasıl bulacağız? Pisagor'la şurada verilen formülü kullanarak bulmaya çalışacağız. Bir tanesinin karesi artı diğer kenarının karesi, onun karesi eşittir. Hipotenüse ne diyelim? Y diyelim. Y'nin karesi. Şimdi şurası yüz olur. Şurası dört olur. yüz dört eşittir y'nin karesi oldu. Şimdi her iki tarafı kök içine alacağız ki şu iki ile kök birbirini götürsün. Sadece y kalsın. Şöyle olur. Demek ki y dediğimiz şey kök yüz dörttür. Bu da, bu da dört çarpı yirmi altıya eşittir. Yani ikinin karesi çarpı yirmi altı. Kök içinde. Şu iki birbirini götürür. iki kendini dışarı atar ama yirmi altı içeride kalır. Yani y iki kök yirmi altı olur. Dolayısıyla cevabımız B şıkkıdır. Dik üçgenlerde doksan derecelik açının karşısındaki kenara hipotenüs denir. Bir dik üçgende dik kenarlarının uzunluklarının kareleri toplamı hipotenüsün uzunluğunun karesine eşittir. A B C D dikdörtgeni biçimindeki bir kağıt parçasının bir yüzüne aşağıdaki gibi on eş dikdörtgen çizilip bu dikdörtgenler boyanıyor. Kağıdın bu yüzündeki boyanmayan bölgelerin alanları toplamı otuz santimetre kare olduğuna göre A B C D dikdörtgeninin köşegenlerinden birinin uzunluğu kaç santimetredir diyor.
Şimdi şekle dikkatli baktığımızda bu boyanmayan alanların toplamı, yani bu boyanmayan alanlar aslında bir tane dikdörtgeni oluşturuyor. Bunu görebiliriz uzaktan baktığımızda. Şurası mesela üç tane iken şurada iki tane var. E demek ki bir tane daha girebilecek konumdayken e, aslında ya boyamamışlar ve böyle aralıklı bırakıp direkt alanını vermişler. O zaman biz de bu bilgiden yola çıkarak her bir tane dikdörtgenin otuz santimetre kare olduğunu bulabiliriz. Ve bir başka bir şey de şu. Yani bu dikdörtgenin uzun kenarı kısa kenarının üç ile çarpımından bulunmuş. Mesela şöyle, şurası A olursa, şurası A olduğu için şurası da A olur, şurası da A olur. Demek ki bir tane uzun kenarı üç A'ymış. Şunların hepsini şöyle yazarsak A, üç A, üç A, üç A ve A. Tamam, şimdi şurasını otuz verdi. Demek ki her bir tanesinin e, alanının otuz olduğunu öğrendik. Şimdi hepsinin tüm şeklin alanını bulmaya çalışacağız. Tüm şekilde on tane eş dikdörtgen vardı. E biz bu beyaz alanların, yani boyanmayan alanlarından bir tane dikdörtgen olduğunu öğrendik. on tane vardı. Onu da üzerine eklersek on bir tane dikdörtgen olmuş oldu. Tamam, her bir tanesi o zaman otuz santimetre kare ise toplam şekil on bir çarpı otuz üç yüz otuz olur ama biz bu şekilde bırakalım. Şöyle biz A'yı bulmaya çalışacağız buradan. Şurası üç A. Dikdörtgenin alanını kısa kenarla uzun kenarın çarpımı şeklinde buluruz. Şurası da A, dört A, yedi A, on A ve on, on bir A. Şurası on bir A'ymış. O zaman on bir A çarpı üç A diyeceğiz buraya da. Şu on birleri sadeleştirelim. Şurayı da üçe bölelim. Ee, on. on olur. Şurayı da üçe bölersek bu gider. Demek ki A kare ona eşit oldu. Yani A kök ona eşit oldu. Devam edelim. Şimdi köşegenini bulmamızı istiyor. Yani şöyle bir üçgen oldu artık. Şöyle bir üçgen oldu. Şurayı yazdım. Şurayı yukarıya taşıdım. üç A artık üç kök on diyeceğiz. on bir A artık on bir kök on diyeceğiz ve e, şuraya da x dersek hipotenüsü bulmaya çalışacağız. Ne ile? Pisagor teoremi ile. Bir tanesinin karesini alacağız. üç kök onun karesi Kök onun karesi artı on bir kök onun karesi eşittir x kare diyeceğiz ve x'e ulaşmaya çalışacağız. Şimdi burası üçün karesini alırsak dokuz. Bunun da karesini alırsak kökler gider. Direkt dokuz çarpı on şeklinde yazayım. Artı on birin karesini alırsak yüz yirmi bir. Şu kök onun karesini alırsak kökler ve iki gider, on kalır. Çarpı on şeklinde yazayım ve x kare diyeyim buraya. Şimdi on parantezini alırsak aslında burada yüz otuz çarpı on olduğunu bulabiliriz. Yani bin üç yüz eder. Bu da x kareye eşit olur hala. Şimdi x'i bulmak için her iki tarafı kök içine alacağız. Şu ikiler birbirini götürecek. Kökle birlikte birbirini götürecek. X'i e, kök içinde bin üç yüz bulduk ama bunu da sadeleştirelim. Bunu da nasıl yazalım? Şöyle yazalım. Onun karesi çarpı on üç şeklinde yazabiliriz. Şu iki e, kendini kurtarıp yani on dışarıya gidebilir ama on üç içinde kalacak. Yani x de on kök on üç oldu. Şıklarda var mı? Evet var. Dolayısıyla cevabımız C şıkkı olur.